Edirne'ye vatandaşların uğrak noktası haline gelen Ulus Pazarı neredeyse boş kaldı. Gece saatlerinde kente gelip tezgahlarını hazırlayan pazarcı esnafı hayal kırıklığına uğradı. Pazarcı esnafı Ramazan Korucu, şu anda bizim yevmiyelerimizi dahi çıkartamıyoruz. Yılbaşında en azından bir şeyler kazanırız dedim ama hayal kırıklığına uğradık. Keşke gelmeseydik ifadelerini kullandı.
Şu andaki zararımızı da yani e, ne karşılayacağımızı bilmiyoruz şu anda. Gerçekten moralimiz şu anda sıfır. E, bugünkü mesela komşularımız gelmediği için e, Edirne halkı da o kadar olmadığı için zaten tezgahları görüyorsunuz. Bomboş. Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz şu anda. Şu gördüğünüz tezgah yani toplamaya kalksa şu anda yirmi iki yirmi üç milyar mal. E, satmadıktan sonra e, mazot parası, tezgah parası, e, şu anda bizim yevmiyelerimiz dahi çıkmıyor artık. Ne yapacağımızı bilmiyoruz yani. Artık kara kara düşünüyoruz yani. Ya beklentimiz tabii ki yüksekti. Bugün dedik yılbaşı en azından e, iyi kötü bir şeyler kazanırız. Hayal kırıklığına uğradım. Yani keşke gelmeseydik.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Yılın son gününde kurulan pazarda tezgahların boş olduğunu söyleyen esnaf Laçin Ceylan, geçtiğimiz hafta sahte üç yüz dolar ile dolandırıldığını belirtti.
Durumda mağduruz. Ee, mont beş tane, iki tane yelek, ikili takım üç tane. Bana beş yüz dolar verdiler. Ee, üstüne de dört yüz lira yeri verdim. üç yüz, üç yüz dolarım da sahte çıktı. Çok mağduruz. Bugün yeni yıl. Hiç iş yok. Mağdur durumdayız. Yani bu kadar deste parası vardı. Sahte dolar. Oyaladılar, karı koca zannettim ben onları. Ee, o gün de çok soğuktu. Perşembe gece oldu olay. Biz dizmeye baş, başladık. Yani elim hiç doları hissetmedi o an. Yani şu şekilde gösterebilirim doları da. Ya zaten belli, kopya çekilmiş.